Shut the fuck up the CentilMAN kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu şapkamı taktım mı? Tamam, şu an tam düzgün. Sikim Soccer Simit oyununun devamındayız dostlar. Bildiğiniz üzere en son bir ev, hatta durun bak başıma gelen olayları ben size anlatayım. Oğlum geçen hani uçağa saklandık ya. Ev yapmadık diye kaydetmemiş bölümü. <laughs> Ya tabii görüyorsunuz. Ondan sonra bir baktım kaydedilen oyunlarda daha 6-7 günlük bir oyun var. Bu da benim eski oyunum arkadaşlar. Bir baktım amına koyayım. Bu ananı sikeyim, yanacağız dur. Şimdi ben burada en son tamam bunları bir harlayalım. Sabah olmuş, bir baktım burası var. Ulan dedim tamam siktir et eski bölümü. Zaten bok gibiydi, tamam mı? Evimiz yurdumuz belli değildi dostlar. Bu oyundan devam. Aha dur siktim ben hani, gel buraya. Dur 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 dur. Gel buraya. Gel buraya amına. Gel buraya. Bana lazım. Neredesin? Nerede? <clears throat> Amına vuramadım. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum bak sikeceğim ben onu. Gel buraya. Tavşan neredesin? Ben bir küçük tavşanım. Dağlarda otlanırım. Eğer bulursan beni sakın acıtma canımı. Aha buldum orospu çocuğunu. Amına koydum. La oğlum bak. Bak işte bu. Bu bundan sonra artık bu kan davasına döner abi. Neredesin şerefsiz tavşan? Daha videoya giriş yapamadım. Gerçi yaptım değil mi? Neyse. Beyler işte ondan sonra işte The Forest'in yeni bölümü işte izleyin. Bu kadar basit, tamam. Şimdi aha gidiyor gidiyor piç orada, bak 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 bak. Gel abi. Surprise motherfucker. Lan tek attım tavşana. Ana. Bak görüyoruz buna tavşanı. Ben bir küçük tavşanım. Otlarla otlanırım. Beni kesersen eğer götünü. Tamam o kadar da değil tavşan. Tamam. İyi iyi, ilk yapımızı yaptık ya video başlar başlamaz. Beyler. Oğlum dur götüme falan girer de şimdi çubuklar, hiç uğraşamayız. Şimdi ben geldim buraya bir tane şey kurdum. Tuzak, tamam mı? Şu çubuktan geçerseniz eğer, yani mesela diyelim ki geçti ya biri. Hemen hemen ana avrat demeden çubuk götüne giriyor o adamın abi. Tamam mı yani yeter ki şu çubuğa biri dokunsun. <laughs> Yani pişlikte de master yaptık. Bu kadar doğru. Şimdi yani tek çare. Şimdi biz ne yapacağız oğlum? Böyle bir bölümümüz vardı. Ağaç evi şöyle uzatabiliriz dostlar. Amına koyayım şeyi yıktık ya. Dur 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 sakın yıkılma. Zaten zar zor topladım. Geri düzel. İşte gerçek bulk. Evet. Şimdi abi bakalım bir neyimiz var neyimiz yok. Of tavşan eti hemen pişir. Tavşan eti Tavşan. Aha burada. Tavşan. Tavşane, tavşane. Aha tavşan eti burada pişsin. Tamam mı? Bunu da bir yakalım. Arkadaşlar bu arada oyun nasıl gidiyor? Forest nasıl gidiyor? Seriyi sevdiniz mi falan filan. İşte orada ben oğlum yemeğimiz yok. Bu ne abi? İşaret fişeği mi? Ne alakam? Götüme mi sokacağım? Aa, yok bir giyim kıyafeti siktir et. Tamam boş ver. Şimdi bana o ananı satayım. Ananı sat. La abi yanlışlıkla yaptım ya. Hah, düzeltebiliyormuşuz lan. Oğlum düzeltiyormuşuz lan bunu. Tamam düzelttim. Güzel. Aa bu boş. Bak bugün bence ne yapalım var ya. Şu çitleri büyütelim. Bir iki tane kuş vuralım. Ondan sonra bir iki tane geyik vuralım. Ondan sonra akşama cağ kebap yapalım. Aşırı blackboard siktirip gidelim. Ananı satayım. Dur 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 dur. Bu ne oğlum? Kabilenin şeyini buldum. Dur dur dur. Bunun hasarı daha güzel. Kabilelerin şey değil mi oğlum bu? Ananı avradını senin gibi kabilenin. Yürüyün gidin lan peşimden. Rrrr. Oğlum bir de gelirlerse altıma sıçarım. Şunları ben bir yıkayayım. Bunlar buraya kutsuyor mu? Ne yapıyor artık? Bilmiyorum ki ya. Oğlum bura nere amına? Aa dur çekirdek buldum. Artık akşam çitlerim. Yani yatağımda. Ondan sonra şöyle bir gidelim abi. Ondan sonra aha boklu su var burada. Oraya girmeyelim ama. Oğlum geyik meyik hiçbir bok yok mu? Ben ne yiyeceğim? Aha bir şey gidiyor. Gel buraya piç. Oo. Vay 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 vay. Arkadaşlar bakın bu tamamen hayal ürünüdür. Sakın siz gidip böyle hayvanları öldürmeyin yoksa sikerim ha. Dikkat. Dikkat dostlar dikkat. Dur artık piç. 500 basıyor. Woohoo. Tamam. Tam da götten vurmuşum. Of mükemmel o. Mükemmel o. Calimero. Üç, ananı satayım, tavşan eti yandı. Koş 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 koş, et yandı. Allah belanı vermesin. Et yandıysa sıçtım ya. Et yanmaz. İnşallah yanmamıştır. Allah'ım. Allah. Ananı satayım, kendimi yaktım. Abi et yanmış ya. Bu ne oğlum? Allah altıma sıçıyorum. Yağmur yağıyor. İnşallah yaratıklar gelmez. Nasıl burada? Okum. Kaç tane okum var la? 5 tane mi okum var? Allah! Sıçış keyfi. Abi 5 tane okumuz kalmış lan.
Allah. Neyse bu gece çok yoğun geçecek. Bu gece çok yoğun geçecek arkadaşlar. Benim bir mama falan filan bulmam lazım. Yoksa bu oyunun sonu gelmez ha. Beyler burada niye geyik meyik yok amına? Geyik de... Ananı sikeyim. Gelmeyin sikerim bak, gelmeyin ha. Piçler. Seni ben bir vuruyorum. Kabile reisi. Ne oldu lan? Tutamadın mı tüylü ya? Sen? Ananı sikeyim vuramadım. Gelme. Gelme. Gelme, reisini vurdum, seni de vururum. Ananı satayım. Pike bak. Ha siktir lan. Aha vurdum. Gelme. Gel. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ağzına sıçarım öyle. Altıma aha o da gidiyor, büyük babalarını çağırıyor. Sıçtık beyler. Gerçi bundan bende var, almaya gerek yok. Aha. Ben ana ölmedi. Nasıl lan? Allah, okum gitti. Okumu getir bari. Ya okumu getir lan. Lan Allah belanı vermiyor. Allah seni ne yapmıyor. Okumu getir. Nerede o? Lan nereye gittin 2 dakikada ya? Oğlum bari okumu ver. 3-4 tane okum anca kalmıştı lan. Gel. Oo. Aha da öldün. Ananı satayım, ne oluyor? Allah, cinler geldi. Kaç kaç kaç. Kur'an çarpsın. Bu adamlar bizi sikerler. Şu oku da ver. Diğer okumu da ver. Allah. Hemen şunu kesip kaçalım. Hemen şunu kesip kaçalım. Allah Allah. Arkadaşını öldürdüm gözünün önünde. O zaman neyse, yok lan, seni öldürmeyeceğim. Yani ana. Bunları içebiliyorum. Oha çok iyi lan. Dur bakayım, balık vurabiliyor mu? Oğlum ne oluyor? Balık balık balık. Hı? Aha vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi. Vur abi, bir tane de albino balığından vur. Tamam. Koş koş bu adamlar gelmeden. Ben hemen evime gideyim. Yani bunun dışında bir korku oyunları falan çekmeyi hedefliyorum beyler. Yani ondan sonra istediğiniz her şeyi çekebiliriz yani şu anda. Dur bakalım. Şimdi C C C Harla R C C C R C C. Balıkları pişirmişim. Akşama hacı babamı atmışım. Nereye atmışım? Anladınız siz. Evet beyler. Şimdi ben biraz tahta toplamaya gideyim abi. Bu ananı bir titreme geldi. Aha dur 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 dur. Götünden vuracağım. Dur dur dur. Gitme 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 gitme. Ben sana çok aşıktım ama ana okum yok. Ananı avradın, ok yok. Lan dur, orada tuzak var. Heh. Şimdi ben bana meydan okuyamazsınız lan. Ben buraların ata geçitlerindenim. Yani sizin bildiğiniz kadarıyla. Abi ben buraya şey koyamıyor muyum? Dur.
Mobilyada mı olur acaba? Kapı yapamıyoruz mu oğlum? Ha, şömine varmış. Kapı yok mu? Kapı, kapı, kapı nerede? Tamam oğlum, çok gaza geldim. Ya bak yine yanlış koydum bak. Sıçacağım yine ayarına ha. Yeter artık, yeter. Yeter, yeter. Neyse beyler, tamam. Tamam, abartmayın. Sonumuz kötü. Ha, böyle oldu. Geliyor, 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 geliyor. Lan basmayın artık. Gel gel gel. Vay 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 tosunu. Ağzı kırmış. Onu pikler güzel. Nice o bebeğim. He? Nice o. Nice nice. Allah. Allah. Vurma kafama. Allah belanı. Oğlum. Ağzını o kıllı götüne vururum. Oh shit. Oh, oh. Ben Allah bunu öldürdüm diye şimşek çaktı. Bunu Allah, ben yine etleri yakmışım beyler ya. Ver. Ver. Ananı satayım. Gel gel, sikerim ağzına. Lan sik sik amına koyayım. Orospu çocuk. Ananı sikeyim. Bu nasıl patinaj çekiyor? Piçe bak. Gelme gelme. Gelme gelme sikerim ha. Gelme, altıma sıçtım şu an. Gel dur dur dur, enerjim doluyor, gel. Allah'ın belası. Götü boklu. Gel lan, çıplak geziyor. Oğlum bu eşcinsel mi? Bu ne amına? Altıma sıçmaya başlıyorum yavaş yavaş. Artık şunu bitirelim hemen ya. Oğlum vallahi kabile reisi falan gelir ve akşam 10 kişi baskın yaparsa harbiden diyorum nane yeriz ha. Anladınız. O yüzden götüm biraz gıdım gıdım tutuşuyor. Ah, bu da tutukluk yaptı. Zaten hangi makine tutukluk yapmadı ki? Şimdi böyle gidelim, bu sokuk evimizi artık bir bitirelim Allah'ın izniyle. Ondan sonra siktirip ne yaparsak yaparız. Hatta bölüm bile bitirebiliriz. Şu evin bir korumasını falan bir... Lan nasıl bırakıyor? Bir bitirelim abi ya. Abi şunu ben yapayım. Ben şunu bir yapayım da. Ben şunu bir yapayım da abi. Yoksa bu adamlar bir sikerler. Yani. Abi gay misin demeyin, sikerim ha. Gay değilim. Şöyle. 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 Buradan geçilmiyor değil mi? Ana! Ama gerçi dur, daha bunu bitirmedim diye. Aa, şimdi o zaman birazcık odun keselim. Evet, ağaç kesip geliyorum beyler. Hemen şöyle ı. Sonra bunları şöyle yaptım beyler. Şöyle vur abi. Vur Allah'ım vur. Şöyle geç. Ananı sikeyim, ses geliyor. Oğlum bak benim kalbim var. Bak kalp dayanmaz bu işlere. Oğlum şu gerçekçiliğe bak ya. Çok güzel değil mi beyler? Hani bu oyunu yapan kimse helal olsun. Allah belanı versin. Benim ev yıkılacak.
Oğlum yıkılmadı lan. Sağlam ev yapmışız. Yani müteahhiti ben olduğum zaman yani böyle evleri görmeniz çok çok aşırı aşırı normal bebeğim. Yani anlarsın ya. Şu götü kıllıyı da alayım da abi. Şu Cafer'i Sıddık'ı. Şuraya bırak. Nasıl bırakıyoruz? G. Heh. Onları ben bir hindi kebaba vereceğim akşam. Akşama pompa var abi. Beyler zaten yemek sıkıntımız yok. Bir sürü av yaptık. Ben şöyle ağaçları kesip kesip ondan sonra şu evimi bitiriyorum. Oyunu buralarda noktalamak da istiyorum daha doğrusu. Zaten kabile mabile basıyor. Vallahi kalp dayanmaz. Yani arkadaşlar siz de buraya kadar izlediyseniz bir like atın, bir abone olun. Adamsınız. Tamam, bu kadar yeter. Tamam, çok da şey yapmayalım. Tamam. Vur vur yüreğim. Yol benim amına koyayım. Bu da hemen bir götü tutuşuyor. Hemen nefes nefese kalıyor ağzına vurduğumun adamı. Oğlum yine eve doğru attık. Ev yıkılmasın ya. Tamam. Ver abi. Yol yol. Arkadaşlar bu çıtalar olmazsa akşam evinizde kendi yatak odanızda basılma ihtimaliniz çok yüksek. Hele ki bu yaratıklar tarafından abi. Oğlum buradan yine geçiliyor ki. Benim buraya başka bir antioksidan yerleştirmem lazım abi. Şu an ne dediğimin farkında bile değilim ama boş verin, siz de farkında değilsiniz. Şu evleri, şu oyunu, şu ağaçları da bir kıralım abi. Beyler bu arada eğer videoyu izliyorsanız yani bu oyun hakkında bana bilgiler verin. Bu oyun hakkında bana bilgiler verin ki daha güzel oynayalım. Yani ne bileyim abi, bunu yaparsan daha hızlı gelişirsin. Bunu yaparsan daha kötü olur falan filan deyin ki bu oyunların devamı gelsin. Tamam. Şimdi E dedim. Oğlum ahmuk diyor bizim adamı. Vallahi adamın libido yükseliyor yavaş yavaş. Ağaca vurdukça tak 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 tak. Yana doğru yattı lan bu. Heh, ver. Ver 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 ver. Aha bu da bitti. Bizim buralar dolu. Oo, sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Ben şunu kıramıyor mu? Oğlum buradan da geçiliyor ya. Ben böyle yapmayacaktım bunu ama. Abi şöyle bir taktik geliştirsem. Mesela gece yatarken şunu şöyle getirsem gece yatarken. Tamam mı? Buradan geçer miler? Geçemez herhalde. Heh. Gece yatarken bu böyle kalsa. Aynen bak geçemez. Oğlum zıplayıp geçer bu piçler ya. Ben biliyorum bu andavalları.
O zaman ne yapalım abi? Şu tahtaları ben bir içeri koyayım. Ateşlerimi hazır edeyim. Ha, bir de şunların götünü yakacaktım. Heh, tamam. Şimdi bunu ye. Vallahi simsiyah kömür yiyoruz resmen ama sıkıntı yok. Biz severiz kömür falan. Hı. Bunu harla. Oo, şimdi gel gergedan götü kızartma yapacağım size arkadaşlar. Nasıl bırakıyorsun? Ah, ye. Yan. Yan ulan. Ya oğlum ev mev yanmaz değil mi lan beyler? Oyunu da bilmeden yaktık ama. İnşallah yanmaz ha, yoksa büyük sıçış. Lan bunu niye yiyor bu? Hah, yak abi. Yak yak yak. Harla harla yat, tutuş. Tutuş. Vallahi kabile reislerinin götünü yakmadık demeyiz beyler. Kabile reisinin götünü yaktım. Tamam. Çok güzel abi. Kızarın ulan totoşlar. Yanın ulan. Geber. Aa, şunu havada arkeo çekersem. Amına koyayım. Nerede? Valla. Oğlum niye vuramıyorum? Oo, enerjisi bitti bu adamın ya. Adam koşmaya gelmiyor abi, ben ne diyeyim ya. Beyler ben yavaştan akşam oluyor. Altıma da sıçmaya başladım. Yani yavaştan şöyle içeri gireyim. Tamam. Bugün gerçekten güzeldi. Vallahi bayağı güzeldi. Eğer yani sevilirse istenirse altıma sıçtım. Sevilirse istenirse falan bu ağaç evi ne bileyim birbirine böyle bağlantılı falan abidik gubidik şeyler yaparak bu ağaç evin bölümlerini yani genişletebiliriz abi. Etrafta böyle ağaç ev şeyi yapabiliriz. Şöyle şuraya da tırmanayım. Tamam mı? Yani bakın ağaç evim böyle çok seksi bir evim arkadaşlar. Yani isterseniz gelebilirsiniz. Sadece takipçilerime açık bu ev. Tamam. Evet, CentilMAN kanalının bir bölümüne daha sona geliyoruz arkadaşlar. Bu Sikim Soccer Simit oyununun da bu bölümü bitti. Evet, like atmayı ve isterseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.